Hmm, yani. Bir tur daha dönebiliriz gibi sanki ya. Dönelim. Al, dönüyorum. Ne bu? Demacia'ya gidebilir miyiz acaba ya? Bir almayacağım ama şunları şimdilik bir alayım.
Where there is evil, I shall go.
Duruma göre salacağım. İyi, bayağı eşya verdi. Abi bu başlangıç çok daha güzel bu arada ya, eşyalı falan. Öbürü çöp yani, hiç sevmiyorum. Hmm, bunu istemiyorum. Bu güzel olabilir de de çarım yok bunun için. Bunu da istemiyorum. Bunu da istemiyorum. Cruel Pact abi. Hadi bakalım, let's go. Ver bir şeyler. Zaten çıkamayacağım değil mi?
Where there is evil, I shall go.
Hah.
The void has breached.
Böyle girdim oyuna, hadi bakalım. Selamünaleyküm girişi. <laughs> Warwick'i de istiyorum ben bu arada ya. Bunun yerine Warwick koyalım. Tamam. Girişimiz çok iyi oldu bu arada. Şimdi stratejist gideceğiz değil mi? Aynen. Olayımız bu bizim. Swain alacağız. Warwick'i aldık. Tamam. Buradan Miss Fortune'ı seçiyoruz. Azir, Jarvan, Kai'Sa, Nasus, Silco. Olay budur. Nerede Silco? Heh, tamam, gel bakayım buraya. Lan! Yeniliyor muyuz? Yani yeniliyordum. Yemin ediyorum korktum daha demin.
The world will fall but Noxus
Sen gir bakayım şuraya şöyle. Seninle işim yok. Seni saldım. Buradan seni girerim bu arada. Bu çar yerine. Bunu da saldım. Challenger. Bunu ister miyim? Bunu da istemiyorum ya. Böyle iyi. Bununla beraber eşyaları yapacağız. Çakacağız, gideceğiz. Tamam, güzel. Aa, level basmayı unuttum. Neyse tamam. N T.
Witness the strength of Noxus.
Var mı bir şeyler ya verebileceği?
I don't kill
Bunu koysam. Juggernaut açıyor. Vanquisher açıyor. Ya bunu koyarım daha iyi.
Me!
Değil mi? Böyle tamam. Kaldım ya. Zaten buradan sonra bence bayağı kazanacağız. Bu çocuğu yeneriz. Bu yaklaşamaz. Yok tamam tamam iyiyiz. Belki... Yok yok bu da yaklaşamaz. Güzel geldi ya. Oyun win bence.
Kai'Sa, remember the name.
Bakayım burada ne var? Burada bana bir hex kılıç vereceğim mi? Gunblade tamam verdi. Güzel. Şunu ver bakayım bana. <clears throat> Bunu şimdilik Silco bulana kadar buna verelim o zaman. Şu eşyayı. Sonrasına bakacağım. Hatta belki Nashor'un dişini de verebilirim ya. Üf sen ne diyorsun?
Is not of this time.
Oo babacım. Sen bir gel bakayım şöyle.
Ah, this place could use some reshaping.
Sen bunu al tamam mı? Sana bir can lazım. Bir tane de bu lazım. Seni ölümsüz yapacağım. Sen, sen de git. Seninle de işim yok. Seninle işim var. Sen kal. Bir kere çok iyi geldi ya. Bu oyunu kazandık bence, bitti. Vallahi böyle beklemiyordum. Şey güzel mesela, ben canım çok düşük olduğu için şuradan istediğim itemi öncelikle alabiliyorum ya. O efsane bir şey bence.
Now that is what I want to see.
Hmm. Ver bakayım bir şeyler. Kai'Sa verdi bir tane daha.
The void has breached this place.
Az yirmi. Sen ne diyorsun? Bana bunlarla gel ya. on gold kaldık böyle. Bence gayet de okey. Bu ne? Ionia Chrome. Yani meh. Biraz paramı tutacağım bu arada abi. kırk gold'a kadar falan çıkalım. Oradan bir aşağı doğru rolleriz. yirmiye kadar falan. Biraz paramızı almamız lazım. Aynen öyle. Güzel geldi ya. Bunu alıyor muyum? Bunu alacağım kesinlikle.
The world will fall to darkness, but Noxus will remain.
Bunları şöyle koyayım. Gerçi çok önemli değil ama. Şimdi Guardbreaker'ı buna atabilirim. Ya da buna bir eşya yapabilirim de. İlk başta şu çarı güçlendirmek istiyorum. Nasus'u eğer ikileyip şuna güzel eşyalar verebilirsem oyun biter. Ver bakayım bir şeyler. Hadi oğlum. Ya bunlar değil ama. Bunları istemiyorum. Hep böyle az şey ya, parça eşyasını verdi. Bramble istiyorum. Buradan Warmog istiyorum. Dragon Claw istiyorum. Nasus.
All according to
Bir Nasus daha be abicim. Dilenci değilim hadi. Ne olur be, çok bir şey değil. Bir Nasus daha istiyorum. Arkadaşlar bu arada beni desteklemek için videoya beğeni atıp abone olursanız sevinirim. Bunu da söyleyeyim. Ay, devam edelim. Şu an çok iyi geldi burası. Oo, bu da güçlü lan. üç Targon falan açmış. Manyağa bak. Oo, bu adam bizi daha demin yeniyordu neredeyse değil mi? Bu da bu ikisi çok güçlü bu arada.
Bu ne? Yenileceğiz mi? Öyle bir şey olmasın. Saçma saçma şeyler konuşma lütfen. Heh, tamam. Bu arada rolleyeceğim ben ya. Char lazım bana. Challenger. O bu çok güzel. Bunu alacağım muhtemelen. Pandora'nın eşyaları. Pandora da çok güzel. Level up'la işim yok. Pandora ya. Ya da can çalma mı? Hmm. Bakalım. Pandora alacağım. Pandora iyidir. Üzmez.
About time I got my hands.
Aha geldi bu arada. Ben buradan bunu sana veririm. Bunu da al. Tamam mı? Tamam. Şimdi böyle çok iyi. Siliko bir tane daha verdi.
About time I got my hands.
Bunu alırım. Biraz rolleyeceğim yirmiye kadar.
Demacia, now and forever.
Of. Sen ne diyorsun ya babacığım? Hı? Buradan ne yapmak? Buradan acaba bunu slamlesem mi dümdüz buna? Ya da buradan bir şey gelecek ya. Dur dur. Böyle bir duralım. Buna lose'ladık mı peki? Lose'lamadık herhalde. Böyle bir lose almadık herhalde değil mi? Aynen. Bu arada yeniyordu bu adam bizi. Bu adam çok güçlü.
They can only burn.
Vallahi affı yok. Bunu alsa mıydım ya? Oo, mana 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 mana. Bu mükemmel. Gelip gelebilecek en güzel kombinasyon geldi bana. Bir çarın ikisine daha ihtiyacım var. Tamam. Miss Fortune tamam. dört stratejist. Bu ne açıyor? Oo, bu çok şey açıyor ya. Bunu veremem. Şu an bu arada aşırı güçlüyüz bence. Yat aşağı. Hemen şuraya da yazayım da. Heh, tamam geldim. <clears throat> Şimdi level almak için benim otuz cana falan ihtiyacım olacak sanırım. otuz beş miydi? otuz beş olabilir. Çünkü buradan da iki iki geliyor ya. Onu bir hesaplarız. Bu Nasus var. Nasus alacağım bu arada.
Gel bakayım buraya. Çok iyi. Nasus iki geldi. Tamam. Silco ikiye ihtiyacım var. Bir de şu stratejisti koymak istiyorum içeri ya. Bu gelirse var ya. Aynen öyle. Silco düz vurur gibi ulti atıyor şu an. Efsane oldu. Bir de çok vuruyor ya artık. Yani bozuk yani. Bunu kesinlikle nerflemeleri lazım. Daha deminki maçta da öyleydi.
I bring
Babacığım bu ne? Sen bir al şunu bakayım. Tamam mı? Bir tank eşyalarını şuna bir dizelim artık. Uçarı bir ölümsüz yapmak istiyorum. <clears throat> Böyle attım gitti. Bu adam bozdurmuş, erken bozmuş ama ya. Niye böyle yapmış acaba? Şuna bak, habire ulti atıyor. Saçma çar. Haritaya bak Allah için. Daha bir de bu bir level oğlum. Bu iki level oldum var ya, oyunu yaşatmaz bu oyunu. Birinci çocuk ne oynuyor? Bakalım. Bilgewater gidiyor. Bu adam bizi yenemez ya. Bunu deyip göt olmam yok mu?
The void has breached this place.
İyi tamam yeter. Bir tane upgrade yeterli. Buna gider miyim acaba ya? Bunu da bilmiyorum ki. Parayla çok işim yok ama. Winstreak'i de korumak istiyorum yani. Biraz bekleyeceğim bu arada ya. Bir dört beş tur bir şey, hiçbir şeye basmayacağım. Hazır şuradan da para gelecek. Bir elli gold'un üstüne çıkalım bence artık. Kaç lazım? elli beş diyor şu an. Yarısı kadar düşünsek yirmi beş falan daha. Hey tamam, N T N T. Bu güzel bu arada ya. Bunu kullanabilirim bence. Kime vermek? Bu çara verelim mi bunu? Ya da buna. Nashor'un dişini nasıl yapıyoruz? Buna versem.
Bilemedim ya. Galiba bunu vereceğim bu arada ama. Ya buna da vermek istiyorum. Yok ya yok. Hasarım var bence benim. Nasus'a verelim.
Witness the strength of Noxus.
Hazır alırım.
Shurima is where all paths
Ama bu da geldi be. Vallahi bu eşya dedi ki bana bunu ver. Al. Al git. Bir tane bakacağım. Nasus mu?
Shurima is not of this time.
Wow. Şimdi bu çocuk gelirse ne yapmam lazım? Bu ikisini bir kere yerinde değişmem lazım. İlk yapacağım olay o. Dur bakayım. Yap şovunu oğlum. Bu da bayağı vuruyor bence. Gerçi çok da vurmadı be. Çok word olmadı gibi sanki ha. Oo para. Para iyidir. Spatula da fena değil. Parayı alacağım ya. Umurumda değil. Para ver.
Set sail!
Bana snowball ver. Bir şunlardan bir tane verseydim mi ya be? Ha, hani. Oy oy. Tamam böyle kaldım. Güzel. Shojin olsa kassa da çalışır. Evet. Ama işte şey yok. Bir eşya ya şu an. Ne, yap ne yapacağım ki bunu? Dur bakalım ya. Belli olur birazdan. Para lazım ama ya. O çok zor olacak. Ondan sonra sıkışıyor bu çar. Şu an tempoyu korursam sorun yaşamam. Yani bence. At bakayım dotlarını. Ha, yapıştır arkaya. Ne kadar vurdu? İyi tamam vurdu lan. Bunun kadar da vuruyor yani.
Strength of Noxus.
Fena değil. Bu çar birinden yedi bu arada. Kimden yedi? Piltover'dan yedi. Yo bundan yedi. Hey bundan yiyorsa bu çok güçsüz.
The world may fall in darkness, but Noxus will remain.
Bunu koymam lazım oyuna. Kim yerine koyacağız? Ya bunu yerine koysam çok fazla şey kaybediyorum. O yüzden koymayacağım.
Bunu vereceğim sanırım. yirmi altı. yirmi dokuz daha. Şöyle bir şey deneyeceğim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Burayı yenersem level basacağım sadece.
Set sail!
Şu aşağıdan en azından bir şey alacak konuma geleyim. Şunun altına düşeyim. İki kere level basalım değil mi yenersek? Bu adam daha demin birinciyi yendi bu arada. Hadi bakalım ne olacak. Tamam, güzel. Aşağı inmek istiyorum. Tamam. Yerimizi aldık. Buradan şimdi ne almak? Aa dur, beynim durdu. Dur, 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 dur. Ben ne istiyordum lan? Wow, unuttum. Canı istiyorum. Ver şunu bana. <laughs> Bir an patlıyorduk ha. Bunu alabiliyor muyum oyuna? Alamıyorum değil mi? Yok.
Demacia, now and forever.
Güzel.
Shurima is never lost.
Silko istiyorum ama artık hadi bir tane verir misin? Sıktı yani. Bu ne? Birinci mi? Aynen. Daha deminki birinci buydu. Bir tane Silko lazım ya seriden. Şunu versin bana, başka bir şey istemiyorum. Öbürünü zaten ver, veresi yok. Bunları sittin sene vermiyor zaten. dokuz Demacia açmış. Bu çok tehlikeli bu arada bu çocuk. Ne bu? dokuz level. Nasus geliyor. Bu çocuk gelirse bu çocuk bizi kesebilir belki ya. Bu riskli ha. Ne yapacağız buna? Bunu şöyle alsak. Kesemez inşallah. Bu da dokuz level. Wow, iki tane dokuz level var. İnşallah patlamayız.
dokuz çarı şeyden yapalım. sekize çıkmam zaten çok zor. O tempoyu korumam lazım benim. Parayı aldım o yüzden. sekize bak hala çıkamıyorum şu an sekize. Canım hala yetmiyor. Hiç yenilmemiş olmama rağmen. Bu arada full D'ye basacağım ya. Bir şeyleri bulmam lazım benim. Yat aşağı. Bu hangisi? Demasya. Bu Demasya çocuk güçlü ha. Tamam şimdi bir ekliyorum. Buradan sonra bu çocuk gelirse patlarız. Bunda patlamamak için rollemem lazım ve level'ı koyup bunu koymam lazım oyuna. kırk sekize on üç. Yetiyor şu an değil mi? Level alabiliyorum. Şu an iki türlü de alacağım ya. Bekleyelim bir tur. Burada belli olacak. Ya battık ya çıktık şu anda. Al bakayım şunu. Aa şunu veremedim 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 ne olur. Ah Allah kahretmesin. <laughs> Ağlayacağım. Tamam şimdi bir dakika dur, level'a bas bakayım. Level basamıyor muyum? Allah kahretmesin. Bir de kaldım mı ya?
True loyalty, power. Demacia, now and forever.
Bunları istemiyorum. Bunların hepsini vereceğim orada ya. Bunları istiyor muyum? Bilmiyorum. Belki bu gelir. Bu yok ediyor ya bu çocuk. Bu çocuk çok tehlikeli. Neyse dur level'ı aldık. Bakayım şimdi full D'ye basalım. Belki gelir bir şeyler.
Fear the void sting.
Nasus. Azir. Kai'Sa. Nasus. Şunu sok oyuna. Azir.
Shurima is never lost.
Azir. Jarvan.
Demacia, now and forever.
Aha geldi. G G. Babacım. Selamun aleyküm. Şu ikisi de gelecek şimdi. Hepsini üçleyeceğim oğlum. Tamam dostum tamam görüşürüz. Kendine iyi bak. Yat aşağı oğlum.
Üf, şuranın güzelliğine bak da hiçbir altıma yaramıyorsunuz.
About time I got my hands dirty.
Of, sen ne diyorsun?
The void has breached this place.
Wow. <laughs> Mükemmel ya. İkisini de üçledik ha. Bakayım ne yapacak.
Strength of
Azir var mı? Şuradan bir azir mazir alsak ha. Gerçi ne alsak artık bitti zaten. Vermedi. Böyle koydum. G G. G G. Abi bu niye bu kadar az vuruyor? Bak sinirim bozdu bu çar benim ha. üç dedik lan bu çarı. üç lan bu çar. Gelmiş Silco ile aynı vuruyor. Terbiyesiz.
Remember.
G G. Oy oy.